Arkadaşlar bugün sizlerle Afet Yönetimi iki iki bin on dokuz vize sorularını çözeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. bir. Aşağıdakilerden hangisi afet yönetiminde ulusal merkezi düzeydeki kurumsal paydaşlar arasında yer almaz? Bu Kültür ve Turizm Bakanlığı olacak. Çünkü Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu, Afet ve Acil Durum Yüksek Kurulu, Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi, Türk Kızılay'ı paydaşlar arasında, kurumsal paydaşlar arasında yer alır. iki. Afet ve Acil Durum Yüksek Kurulu yılda en az kaç kez toplanır? Bu iki olacak. Afet ve Acil Durum Yüksek Kurulu yılda en az iki kez toplanır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Bakıyoruz. Uyum geliştirme. Uyum geliştirme kapasitesi afete dayanıklılık geliştirme bakımından sistemin fonksiyonu ya da yapısında önemli bir nitelik değişikliği yapmadan çoğu kez iklim değişikliğiyle bağlantılı olarak olası zararları azaltmak üzere sisteme esneklik kazandırma, faaliyetleri ayarlama, değiştirme ve dönüştürme yeteneğidir diyerek tamamlıyoruz. Yani uyum geliştirme nokta nokta uyum geliştirme kapasitesi diye devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? İl Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezlerinin sekreteryası İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından yürütülür. İl Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezlerinin sekreteryası İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından yürütülür. Sekreterya müdürlük tarafından yürütülüyormuş. beş. İklim değişikliğinin yol açabileceği etkilerin azaltılması, doğal kaynak, doğal kaynakların yönetimi, ekosistem hizmetleri, biyolojik çeşitlilik ve ormanların korunması, sürdürülebilir kalkınmanın temel olarak aşağıdakilerden, aşağıdaki bileşenlerden hangisine yöneliktir? Çevresel sürdürülebilirliğe yöneliktir. İklim deyince çevre aklımıza gelecek. İklim değişikliklerinin yol açabileceği etkilerin azaltılması, çevresel sürdürülebilirlik. altı. Türkiye'de yurt içinde ve yurt dışında meydana gelen afet ve acil durumlara, durumlara ulusal ve yerel düzeyde müdahale ve buna ilişkin hazırlık faaliyetleri aşağıdaki kurumlardan hangisi aracılığıyla yapılır? Afet ve acil yönetim merkezleri ile yapılır. Türkiye'de yurt içinde ve yurt dışında meydana gelen afet ve acil durumlara ulusal ve yerel düzeyde müdahale ve buna ilişkin hazırlık faaliyetleri afet ve acil durum yönetim merkezleri tarafından yapılır. yedi. Etkili biçimde azaltıl, azaltılamayan artık riskler karşısında finansal araçlar dahi çeşitli faaliyet ve kaynaklarda bireylerin ve toplumsal, toplumun sosyal ve ekonomik dayanıklılığını güçlendirmeyi hedefleyen afet risk yönetim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Telafi edici olarak cevaplıyoruz. Çünkü etkili biçimde azaltılamayan artık riskler karşısında finansal araçlar dahi çeşitli faaliyet ve kaynaklarla bireylerin ve toplumun sosyal ve ekonomik dayanıklılığını güçlendirmeyi hedefleyen afet risk yönetim biçimi telafi edici yönetim biçimidir.
sekiz. Türkiye'de afet müdahale planında belirtildiği üzere afet olay seviyesi ve etki derecesi aşağıdaki kurumlardan hangisi tarafından belirlenir? Afet olay seviyesi ve etki derecesi İçişleri Bakanlığı, Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından belirlenir. İçişleri Bakanlığı, Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından afet olay seviyesi ve etki derecesi belirlenir. dokuz. Genellikle orta ya da düşük sıklıkta meydana gelen ağır can, ağır can, varlık ve çevresel kayıplara yol açan ve yoğun risk ile tanımlanan afetler seyrek görülen afetler olarak ifade edilmektedir. Genellikle orta ya da düşük sıklıkta meydana gelen, ağır can, varlık ve çevresel kayıplara yol açan ve yoğun risk ile tanımlanan afetler seyrek görülen afetler olarak ifade edilmektedir. Türkiye'nin yabancılarla ilgili göç stratejilerini belirlemek, koordinasyonu ve uygulamasını takip etmekle görevli kurul aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'nin yabancılarla ilgili göç stratejilerini belirlemek, Göç Kurulu bununla görevli kurulmuş arkadaşlar. Türkiye'nin yabancılarla ilgili göç stratejilerini belirlemek Göç Kurulu'nun göreviymiş. Aşağıdakilerin hangisi teknolojik kaynaklı afetler arasında yer almaz? Asit yağmuru, radyasyon, endüstriyel kirlilik, meteorolojik, meteorolojik düşme, kimyasal sızıntı. Meteorik düşmesi, meteor, meteorit düşmesi teknolojik kaynaklı afetler arasında yer almazmış. Endüstriyel kirlilik, radyasyon, asit yağmur, kimyasal sızıntı bunlar öyle. Ama meteorik düşme doğa olayı olduğu için bu teknolojik kaynaklı afetler arasında, doğal afetler arasına girmiyor. Meteorik düşmesi doğal afetlere giriyor. Diğerleri ise teknolojik kaynaklı afetlere giriyor arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri İçişleri Bakanlığı Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde GAMER'de görevleri arasında yer alır? GAMER'in görevleri arasında. Bakıyoruz. bir ve iki. Olay öncesi, anı ve sonrası süreçleri doğru, hızlı ve etkili bir biçimde yönetmek. iki. Ulusal düzeyde risk oluşturan kritik tesis, yapı ve yatırımların güvenliklerine ilişkin iş ve işlemleri koordinasyonu sağlamak. Bu GAMER'in görevleri arasında yer alırmış. Olay öncesi ve anı sonrası süreçleri doğru ve hızlı etkin bir şekilde yönetmek, ulusal düzeyde risk oluşturan kritik tesis, yapı ve yatırımların güvenliklerine ilişkin iş ve işlemlerinin koordinasyonunu sağlamak GAMER'in görevleri arasındaymış. Aşağıdakilerden hangisi Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu üyelerinden biridir? Eğitim Bakanı, İl Sağlık Müdürü, İlçe Sağlık Müdürü, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanı, Sağlık Bakanlığı Müsteşarı. Sağlık Bakanlığı Müsteşarı aşağıdakilerden hangisi diyor? Acil, Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu üyeleri arasındaymış Sağlık Bakanı Müsteşarı.
Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Bakıyoruz. Sürdürülebilirlik. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD'ın vizyonu, AFAD'ın vizyonu afet ve acil durumlarla ilgili çalışmalarda sürdürülebilir kalkınmayı esas olarak risk odaklı, etkin ve etkili ve güvenilir hizmet sunan uluslararası düzeyde model alınabilecek yönlendirici ve koordinatör bir kurum olmaktır. Yani burada sürdürülebilirlik bilirlik, e, noktaları işaretli bölüme gelecek. on beş. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş sürecinde Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı e, AFAD'ın on beş Temmuz iki bin on sekiz tarihinde resmi gazetede yayımlanan dört numaralı Cumhurbaşkanı kararnamesi ile aşağıdaki bakanlıkların hangisine bağlanmıştır? Hazine ve Maliye Bakanlığı, Sanayi ve Tek- Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı. Tabii ki İçişleri Bakanlığı arkadaşlar. Kimyasal, biyolojik ve radyolojik ve nükleer, nükleer K B R N tehdit ve tehlikelere yönelik bilgi toplama ve istihbarat faaliyetini yürütür. Nokta nokta yürütür. Hangisidir? İçişleri Bakanlığı bunların hepsini yapar. Kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer, K B R N tehdit ve tehlikelere yönelik bilgi toplama ve istihbarat faaliyetlerini yürütür. on yedi. Afet ve acil durumlarda meydana gelen ölüm veya kayıplarla ilgili nüfus hareketlerini aşağıdaki kurumlardan hangisi takip eder? Bakıyoruz. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü takip ediyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri, İşleri Genel Müdürlüğü takip ediyor. on sekiz nokta nokta ile Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD'ın ee, teknolojik faaliyet afetlerle ilgili ulusal ve uluslararası yükümlülükleri göz önüne alınarak ihtiyaçlarının ortaya konması ve giderilmesi için eylem planlarının hazırlanması ve ulusal önceliklerin belirlenmesi amaçlanmıştır. Burada e, başında olacak şey teknolojik afet yol haritası belgesi ile Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD'ın teknolojik afetlerle ilgili ulusal ve uluslararası yükümlülükleri göz önüne alınarak ihtiyaçların ortaya konması ve giderilmesi için eylem planlarının hazırlanması ve ulusal önceliklerin belirlenmesi amaçlanmıştır. Teknolojik Afet Yol Haritası belgesi. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi AFAD tarafından başlatılan ve yürütülen afet sonrasına yönelik ulusal çalışmalardan biridir? Afete Hazır Türkiye Projesi, Afet Konutları Projesi, Bütünleşik Afet Tehlike Haritalarının Oluşturulması Projesi, Türkiye Afet Bilgi Bankası Projesi, Afet Eğitim Tırları Projesi. Sanki Afet Konutları Projesi, evet doğru. Afet Konutları Projesi doğru cevap. Yukarıdakilerden hangileri AFAD'ın olduğu uluslararası kuruluşlardandır? Bakıyoruz. bir, iki, üç. Du- Durum Örgütü üyesi. Uluslararası Sismoloji Merkezi, Birleşmiş Milletler Merkezi Acil Müdahale Fonu, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği O E C D ne dahilmiş. AFAD'ın uluslararası kuruluşlardır. Hangileri AFAD'ın olduğu uluslararası kuruluşlardır? Üçü, bir, iki, üç hepsine bağlıymış.